Memleketin halini bir görsün. Şu, şu domates on lira, şu on lira.
Ben emekliyim. Erdoğan'a oy verdim şimdiye kadar. Aha aldığım bu.
Şu on iki bin lirayla geçinmeye çalışıyorsun.
Ya, almasan olmuyor, alsan ne işte.
Oluyor mu?
Cumhurbaşkanımızdan maaşların iyileştirmesini istiyoruz yani. Biraz maaşlara dokunma, ücret versin yani.
Evet.
Emeklilerimize yani.
Evet. Sayın Erdoğan, pazarda durum böyle. Bak, bir emekli yurttaşımızın alabildiği ancak bu.
Evet.
on dört bin lira maaşla. Üstelik ev kirası vermediği halde. Bir de ev kirası verseydi ne yapacaktı bu amca?
Evet.
Evet.
Pazardan çöp toplayacak.
Evet. Onu toplayanlar da var maalesef.
Akşamlar.
Var.
Var tabii var.
Bugün Ankara'da Mamak'ta Önder Mahallesi'nde semt pazarını gezdik ve asgari ücret sözde zammının vatandaştan tarafından hem esnaf hem burada alışveriş yapan vatandaşlar tarafından nasıl değerlendirildiğini öğrenmek istedik. Gördük ki sahada, pazarda büyük bir öfke var. Esnafta var bu öfke, alışveriş yapan vatandaşta var. Hiç kimse torbasını dolduramıyor ve millet açlıkla boğuşuyor. Asgari ücretin minimum yirmi sekiz bin beş yüz lira olması gerekirken yirmi iki bin lirada kalmış olması milyonlarca asgari ücretlinin açlıkla boğuşmaya devam edeceğini gösteriyor. İktidar artık Türk halkının önüne ekonomiyi düzeltebileceği konusunda en ufak bir umut ışığı koymak konusunda büyük bir acziyet içerisinde. Ve vatandaş umudunu bu iktidarın gideceği bir erken genel seçime bağlamış durumda. Biz de Zafer Partisi olarak iki bin yirmi beş Haziran'ında yapılmasını istediğimiz bir erken genel seçim için çalışmalarımızı başlatmış durumdayız.